Herkese merhaba, ben Cem, kanalıma hoş geldiniz. Cümlesini kurmayı gerçekten çok özlemişim. Uzun zamandır video çekemiyorum. Hem Covid hastalıkları, hem babaannemin vefatı, iş yoğunluğu ve birazcık da moral ve motivasyonumu kaybetmem sebebiyle birazcık kendime zaman tanımak istedim. Bu süre zarfında neden video çekmiyorsunuz, iyi misiniz, sorun var mı diye soran, arayıp soran, mesaj yazan herkese ayrıca çok teşekkür ederim. Dediğim gibi belli bir süreye ihtiyacım vardı. Yavaş yavaş da toplamaya başladığım için kendime Mart ayında okuduğum kitaplarla birlikte tekrardan YouTube dünyasına geri dönmeye karar verdim. Umarım bundan sonraki süreçte de yine hep birlikte oluruz diyorum. Ve bu ay içerisinde okuduğum kitapları yavaş yavaş tanıtmak istiyorum. İlk tanıtmak istediğim kitap Orhan Kemal'in İstanbul İstanbul isimli bu kitabı olacak. Everest yayınlarında çıktıktan sonra ve gördükten sonra mutlaka almalıyım dediğim bir kitap oldu. İçeriğini az buçuk tahmin edebiliyordum ve tahmin ettiğim gibi de çıktı aslında. Oğlu Işık Öğütçü'nün sadece İstanbul'la ilgili yazdığı kısa hikayelerini topladığı harika bir kitap olmuş. İçerisindeki birçok öyküyü ben okumuştum, hatırlıyordum da zaten, ancak yine de Orhan Kemal'in o muhteşem dünyasına girmek, o muhteşem insanlarıyla tanışmak, İstanbul dünyasıyla, insanlıkla ve bütün bu ilişkilerle birlikte oldukça güzel bir dünyanın içerisinde kaybolmak yine çok güzel geldi bana. Kitabımız üç yüz yirmi sayfa civarında. Yavaş yavaş okuyarak, büyük keyif alarak okuyabileceğiniz ve çok da büyük keyif alacağınızı düşündüğüm kitapların başında geliyor Orhan Kemal'in bu kitabı. Bir sonraki tanıtmak istediğim kitap Çocuk, Köstebek, Tilki ve At isimli bu kitap olacak. Öncelikle bu kitabı okurken bana eşlik eden sevgili Buket'e çok çok teşekkür ediyorum. Kitabımız aslında çocuk kitabı olarak anlatılmış, yazılmış. Ancak kesinlikle öyle olduğunu düşünmüyorum. Çünkü içerisinde aslında unuttuğumuz değerlere ve kaybolduğumuz bu zaman diliminde, özellikle kendim için bunu çok rahat söyleyebilirim, çok çok güzel çıkarımların olduğu harika ötesi yazılmış bir kitap. Yarım saat içerisinde çok rahat bir şekilde bitirebilirsiniz. Ama cümlelerin üzerinde tek tek düşünmeye başlayıp içine sindirmeye başladığı zaman insan gerçekten bambaşka duygularla birlikte kitabı okumaya başladığını hissediyor. Ve bununla birlikte birçok kişi de bu kitabın başucu kitabı olduğunu görebiliyorum. Hemen sizlere ufak tefek sayfalarından şöyle görüntüler de göstermiş olayım. Ve yani neredeyse aslında her sayfasının fotoğrafını çekip paylaşmak istedim. Ancak daha sonrasında okuyacak olanlar olursa eğer onlara haksızlık olmasını istemedim. Büyüdüğünde ne olmak istiyorsun? İyi kalpli dedi çocuk. Başarı ne sence diye sordu çocuk. Sevmek dedi köstebek.
Bunun gibi aslında içerisinde çok fazla ve çok güzel değinmeyi unuttuğumuz, özellikle insanın kendisini sevmesiyle alakalı çok güzel cümlelerin olduğu mükemmel bir kitap. yediden yetmiş yediye herkesin çok rahat okuyabileceği, çocuklarınızın yanında sizin de çok büyük keyif alacağınızı düşündüğüm bir kitap. O yüzden bu ay içerisinde en çok tavsiye edeceğim kitap kesinlikle bu kitap olacak. Bir diğer tanıtmak istediğim kitap Şeytanın Çırağı Shiro Hamao'nun bu kitabı olacak. İlerleyen haftalarda bu Japon klasiklerinden başka kitapları da okudum. Onları da yavaş yavaş tanıtmaya başlayacağım. Aslında polisiye olarak yazılan iki farklı öyküden oluşan kitap kısa ama ilgi çekici bence. Ben okuduğum zaman sıkılmadım. Aksine keyif aldım. Güzel bir kitap oldu. Diğer Japon klasikleriyle birlikte yavaş yavaş aslında bütün kitaplarını tanıtmak istiyorum. Bu İthaki Yayınları'nın oldukça dikkatimi çekti. Dönemin en büyük ailelerinden birinin üyesi olan Shiro, Tokyo İmparatorluk Üniversitesi Başkanı ve Tokyo Güzel Sanatlar Okulu'nun kurucusu Vikont Arata Hamao'nun kızıyla evleniyor ve Hamao soyadını alıyor. Sonrasında da Vikont oluyor. Ancak savcılık görevinden istifa edip dedektif öyküleri yazmaya başlıyor ve bunlarla alakalı olarak da çok güzel aslında kitaplar çıkardığını görüyorsunuz. Arthur Conan Doyle ve Edgar Allan Poe'dan çok fazla etkilendiği söyleniyor. Evet, bunların izlerini taşıyor ama çok zekice yazılmış iki tane içerisinde kısa öykü barındırıyor. Genelde etrafta baktığım zaman aslında çok fazla beğenilmediğini ve notunun iyi olmadığını gördüm. Eyvah dedim, yine acaba nasıl bir kitap beni bekliyor diye. Ancak ön yargıyı bir kenara bıraktığınız zaman çok güzel ve zekice yazılmış kitaplar olduğunu görebiliyorsunuz. Öyküler çok güzel. Yani ikisi de birbirinden güzel ve ikisi de aslında bir tık havada kalmasına rağmen sonu yine de çok büyük keyif veriyor. O yüzden de kesinlikle tavsiye edebileceğim kitaplardan birisi oldu. Bir diğer tanıtmak istediğim kitap Magda Szabo'nun Yavru Ceylan isimli bu kitabı olacak. Maalesef Yapı Kredi Yayınları'nın basmadığı ve ben de zaten sahaflardan satın alarak ilerledim. iki bin on üç yılından kalma bir baskısı var. Ancak Katalin Sokağı'nda olduğu gibi Yavru Ceylan'ın da yakın zamanda basılacağını düşünüyorum. Bu yüzden de okumak isteyenler acele etmesinler, mutlaka basılacaktır diyorum ben hala da ısrarla. Magda Szabó kesinlikle son dönemlerde okuduğum insan tasvirlerinde mükemmel bir şekil oluşturan ve bize bunu anlatırken de oldukça keyif veren bir yazar. Macar edebiyatını okuduğum zaman çok fazla aslında bilgim olmadan yavaş yavaş yazarı okumaya başlamıştım. Ancak İza'nın şarkısından sonra okuduğum bu ikinci kitabının da çok büyük ve müthiş bir keyif barındırdığını fark ettim.
Arka tarafındaki kapak yazısından hemen şöyle ufak bir bahsetmek istiyorum. Kahraman hayatını yoksulluk, aşağılanmayı tanıdığı çocukluk yıllarından başlayarak kronolojik olmayan bir dizi iç monologla anlatır. Ayakta kalmak için verdiği sürekli ve sert mücadele onu kararlı, kendine güvenen bir kadın yapmış ama içini bütün hayatını öldürücü bir zehir gibi bulaşan bir hınçla doldurmuştur. Bu hınç nihayet bulduğu sevgiyi de gölgeleyecektir demiş. Oldukça keyifli bir anlatımın olduğu ve yine tekrar söylüyorum insan tasvirlerinin mükemmel olduğu bir kitap. Arkadaşlığın, sevginin, kopukluğun ve bunları hepsini anlatırken aslında biraz önce kapaktan da okuduğum gibi kronolojik bir sırasının olmayışı ve bir anda farklı farklı ortamlara sürüklenmemiz, savaş yıllarına gitmemiz, geri gelmemiz, fakirliği bize göstermesi, tam sevgiyi bulmuşken, aşkı tatmak isterken ortaya çıkan engeller ve farklı farklı oluşumlarla birlikte oldukça güzel ve keyifli bir kitap olmuş. Arayanlar nadir kitaptan bulabilirler ama tekrar söylüyorum, Yapı Kredi Yayınları yakın zamanda bu kitabı da basacaktır diye düşünüyorum. Bir diğer tanıtmak istediğim kitap Ayfer Tunç'un Suzan Defter isimli bu kitap olacak. Sevgili Canan'ın bana hediye ettiği ve Ayfer Tunç'un bu kitabını çok seveceğini düşünüyorum diye okumamı tembihlediği kitaplardan birisi oldu. Şu yüzden gülümsüyorum, kitabı anlayabilmek için yaklaşık bir on on beş sayfayı yak-, yani üç ya da dört defa okumam gerekti. Çünkü kitabın yazılışı çok farklı ve hatta şöyle bir röportajı da varmış Ayfer Tunç'un. Basım hatası oldu diye çok fazla sayıda kitaptan geri dönüş almışlar. Ancak öyle bir durum söz konusu değil. Kitap normalde sağ ve sol sayfalar olmak üzere bildiğiniz akış şekliyle ilerlerken bu kitap aslında öyle ilerlemiyor. onuncu sayfanın devamı on birinci sayfada değil on ikinci sayfada oluyor. Ve okumak isterseniz bir sağ tarafı bir sol tarafı okumanız gerekiyor. Yine aşka odaklanma, yine Suzan isimli bir karakterin geçmişte yaşadığı aşk olayları ve günümüzde çaresizlikle birlikte tanıştığı, evini kiralamak istediği ve rastgele tanıştığı bir yabancı ile olan sohbeti, o yabancının hayatında yaşananları birbirine anlatmaya başlaması ve bütün bunların devrim zamanlarına denk gelmesi ve farklı farklı olayların yine bir çırpıda toparlanmaya başlamasıyla ilerliyor aslında. Yani içerisinde her şey var. Çok farklı ve çok değişik ve çok güzel bir kitap. Yaşamın kıyısında seyirci olmaktan öteye gidememiş bir erkek, birbirinin ışığıyla kamaşan iki ayna arasında parçalanan bir kadın, başkasının gözünde nasıl göründüğünü iki günlük üzerinden anlatan deneysel bir çalışma. Modern zamanların karmaşık insanlık halleri Ayfer Tunç'un usta kaleminden unutulmaz bir edebiyat şölenine dönüşüyor diye arka tarafında da açıklaması var. Okumayanlar varsa tavsiye edeceğim çok çok keyifli, çok çok güzel bir kitabı.
Ama okurken bahsettiğim gibi konsantre bir şekilde ya önce sağ tarafı ya da sol tarafı okumanız gerekiyor. Ya da ben bütün metni aklımda tutabilirim diyorsanız sayfa sayfada ilerleyebilirsiniz tabii ki. Bir diğer tanıtmak istediğim kitap da Yeryüzünde Bir An İçin Muhteşemiz, Ocean Vuong'un bu kitabı. Vietnam edebiyatından daha önce hiçbir kitap okumamıştım ta ki bu kitaba kadar. yirmili yaşlarında bir oğlun okuma yazma bilmeyen annesine hitaben yazdığı bir mektup formundaki ilk romanı Yeryüzünde Bir An İçin Muhteşemiz'de Vietnamlı bir ailenin ırkçı şiddetin kol gezdiği Beyaz Amerika'daki hayatta kalma mücadelesini anlatıyor. Kitap gerçek hayattan uyarlanma ve yazarın kendi hayat hikayesini anlatıyor. Bu hayat hikayesinde aslında ailesinden görmediği sevgiyi başka yerlerde araması ve başka insanlarla buluşmaya çalışması, homoseksüelliğin ön plana çıktığı ve yazarın bütün bunları dürüst ve asla çekinmeden rahat bir şekilde dile getirmesiyle birlikte çocukluktan itibaren yaşadıklarını anlatmasıyla birlikte ilerliyor. Yazarın aslında şiir kitaplarının çok fazla dikkat çektiği söyleniyor ancak bu romanıyla birlikte ben kendisini tanıma fırsatına eriştim. Farklı, değişik ve yaşadıklarını anlattığı, ailesinden sevgi görmediği için çektiği durumları ve bütün bu sevgisizlik karşısındaki aslında çaresizliği beni en çok etkileyen kısımların başında geldi. O yüzden de okumak isteyenler varsa değişik, farklı bir kitap tavsiye edebilirim diyorum. Son olarak tanıtmak istediğim kitap Mario Vargas Llosa'dan Teke Şenliği isimli bu kitap olacak. Uzun zamandır okumak için beklediğim ve okuduktan sonra da wow dediğim kitaplardan birisi oldu. elli bin insanın ölümünden sorumlu tutulan diktatör Rafael Trujillo'nun namı diğer Teke'nin iktidar süresince yaşananlara diktatörün has adamlarından biri kızı Urania Cabral'in diktatöre suikast düzenleyen bir grup Dominikli vatanseverin gözünden bakış olarak arka tarafında bir özeti var. Dominik'te otuz bir sene boyunca diktatörlük yapan ve farklı farklı pencerelerden baktığımız üç ayrı koldan ilerleyen bir öykü var aslında. Bir taraftan Trujillo'yu izliyoruz, bir taraftan Urania'yı izliyoruz, bir taraftan da gerçekten bu diktatörlüğün sona ermesi için çabalayan bir grup topluluğun çabasını görüyorsunuz. Ve üç farklı yoldan hikayenin kesişmesini ele alıyor. Okumaya başladıktan sonra gerçekten Dominik Cumhuriyeti'nde böyle bir olayın olduğunu düşünüyordum. Ancak tamamen kurgu olduğunu daha sonradan okudum.
Bu da gerçekten yazarın çok büyük bir başarısı bence. Çünkü bunu insanlara hissettirebilmek, kurgusal olduğuna bu kadar gerçekçi bir şekilde anlatabilmek kesinlikle bir edebiyat başyapıtı bence. O yüzden de okumayı düşünüyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Bunların yanında kitabın şu andaki satış fiyatı yanlış bilmiyorsam elli beş liraya kadar çıkmış durumda. Ancak Amazon'da on on beş gün arasında sürecek olan bir indirim var. İndirimde yirmi yedi liraya alabilirsiniz. Biliyorsunuz Nobel Edebiyat Ödülü kazanan bir yazar ve okumak istediğiniz zaman çok çok farklı, çok güzel kitaplarının olduğunu söylediler. Bu kitabıyla başlamanız doğru mu? Bence kesinlikle doğru. Çünkü asla sizi yani zora uğratacak ya da okumanızı sekteye uğratacak ya beğenmezsem tarzında bir durumu ortaya çıkacak diye düşünmüyorum. Bunların yanında Kent ve Köpekler ilk yazdığı kitabı olmasına rağmen çok çok keyifli ve çok çok güzel olduğunu söyledi sevgili Betül. Onun da buradan önerisini sizlerle bir kez daha paylaşmak isteyeyim. Bu ay içerisinde okuduğum kitaplar böyleydi. İlerleyen zamanlarda geçtiğimiz aylarda okuduğum kitaplardan da birazcık bahsetmek istiyorum. Kitap alışverişi yapmıyorum gibi bir duruma geldim artık. Çünkü elimdeki kitaplar o kadar fazla birikti ki yavaş yavaş hepsini eritmek istiyorum. Sadece zaman zaman ortak okuma yapmak istediğim arkadaşlarım oluyor. Öyle durumlar içerisinde birer tane sadece o aylık bir kitap alıp onu bitirdikten sonra tekrar eski elimde kalanlara devam ediyorum. Bu sene içerisinde amacım elimde kalan bütün kitapları tüketip daha sonrasında da oluşturduğum listeyi takip ederek ilerlemeye çalışmak. Sizler bu ay içerisinde neler okudunuz? Geçtiğimiz dönemde neler okudunuz? Sevdiğiniz kitaplar nasıldı? Anlatmak isterseniz aşağı tarafta yorumlarda buluşalım. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.